Şu anda Ağustos'un 21'i, 21 Ağustos. Doğu Beyazıt'a doğru hareket halinde gidiyoruz. Bakınız karşıda Ağrıdağı var. En tepesinde, zirvede karlar buradan görünüyor. Kameramız bu karları bir zoom yapsın, görelim. Iğdır'da bir yakıt aldık. Almaz olsaydık araba yürümüyor. Şu anda Doğu Beyazıt'tayız. Sanayiye geldik. Araba alenen ben gitmiyorum diyor aracımız. Burada kaldık. Bakalım şimdi ne olacak? Usta çağırdık. Bugün günlerden pazar. Usta gelsin bir baksın. Teşhis koyalım, ona göre bir yol çizelim. Kime söyledin çayları?
Dursun'a mı söyledin?
Yusuf abi. Dursun'a mı söyledin? O da kalsına mı söyledin? Onun için gelmiyor. Allah Allah.
Ya,
Ya bir çay söyleyeceksiniz abi. Veremettiniz beni. Ben bir daha Doğu Beyazıt'a gelmeyeceğim sizin yüzünüzden.
yo, Doğubeyazıt iyidir abi.
İyidir, iyidir. İnsanı da iyi.
Ya cömerttir insanları, evet.
Merttir insan. Cömert çok, çok. Ben
Cana yakın, sıcak yani.
buraya 5-6 kez geldim.
Sizin memleket nere abi? Onu sormadım.
Ben Erzincanlıyım. Doğuluyum ben. Sizler.
Kardeşim?
O da benim kızım.
Aa, hoş geldin.
Kızım üniversite okuyor.
Maşallah.
Sağlıkçı.
Sağlıkçı.
İşte böyle dünyayı geziyoruz.
Çok güzel oluyor.
Evet. Arabamızın arızası bulundu. Turbo dönüşüm bölümünde bir sıkıntı var. Bugün de pazar olduğu için ustam, Serhat ustam var burada. Serhat Usta merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz, sefalar verdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Çay için de teşekkür ediyorum ayrıca.
Afiyet olsun.
Şöyle söyleyeyim. Oldu ki yolunuz düştü buraya. Tabii ki dilerim ki bir aracınızda bir arıza vesaire olmasın ama hiçbir şey olmasa Yusuf abi, Mustafa abi, Serhat Usta'yı bulun, çaylarını için. Bizim de selamımızı söyleyin. Buranın halkı çok ayrı insanlar, çok misafirperver, misafirsever. Hangi kapıyı çalarsan çal, ekmeğim yok de, karnınızı doyurup öyle gönderirler.
İlla ki tabii.
Bu insanlık yani. Bu tarafta diyorum ya, mesela bir markete giriyorsun, bir şey soruyorsun. Bunu yaşadım ben birebir. Nerede yaşadım? Iğdır'da yaşadım. Yol soruyoruz. Markete girdim, yol sordum. Adam gazoz açtı, şunu için ondan sonra girdim. Abi vaktimiz yok. Abi borcumuz ne borcu ya dedim ben. Bir gün de bir köy yolunu soracağız. Yine bir marketin önünde durduk bakkalın. Sorduk, bir dakika bekle geliyorum dedim. Herhalde bilmiyor amcamız.
Evet.
İçeriye soracak.
3 tane elma yıkadı geldi. Dedi ki çayım yok, şu elmaları yiyin. Şuradan sağa dönün, minareyi görün, orası okul. Okullarda konferans veriyordum. Böyle bir güzellik. Yani Doğu Beyazıt'ın halkı, Doğu'nun halkı daha doğrusu genel anlamda çok kalender, çok düzgün insanlar. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum gösterdiğiniz ilgiye.
Rica ederiz. Hoş geldiniz memleketine.
Sağ olun, var olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet, şimdi ya bu gece burada konaklayacağız. Rotamızı durduruyoruz. Yarın gelip arabamızı parklayacağız. Ondan sonra yola devam edeceğiz.
Allah yolunuzu açık etsin.
Serhat Usta şimdilik Allah'a ısmarladık.
Teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Sağ olun.
Mustafa abi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Çay için teşekkür ediyorum. Mustafa Usta yarın görüşürüz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Haydi bakalım.
Sağ olasın.
Evet, Doğu Beyazıt'ta gezerken böyle bir tablacı derler Doğu'da ya da işte böyle incik boncuk ıvır zıvır satan arkadaş. Arkadaşım adın ne senin?
Emrah.
Ne?
Emrah.
Emrah. Emrah, şimdi bu tezgahta neler var? Bir tane ben makas aldım şimdi böyle. Şu makas bu 5 lira.
Dayı ne istersen her şey var.
Gerçekten dediği gibi Emrah'ın burada yok yok. Ondan sonra Emrah bir saysana neler var.
Dayı cımbız var, tırnak makası var, bayan tarağı var.
Heh.
Ondan sonra kulak çöpü var.
Biraz bağırarak söyle, ben duyamıyorum. Evet.
Ondan sonra çakmak falan var, vazelin var.
Gözlerin asmak vallahi maşallah.
Asma kilit var.
Yok yok ya.
Her şey var. Fiş başı var.
Her şey. Ne başı?
Fiş başı.
Ha.
Üçlü var. Fare yapışkanı var. Sinek ilacı.
O fare yapışkanı nasıl oluyor?
Ya mesela ufak bir karton üzerinde merhem gibi mesela sürüyor ya.
He, sürüyor. Fare geldi mi yapışıp alıyor.
Yapışıyor. Evet.
Ondan sonra eyvah.
Ölüyor.
Tabii ki isteriz ölmesinler ama yapacak bir şey yok.
Mecbur.
Burada bir de tıraş şeyi var böyle.
Fırçası.
Bu kaç para?
Onlar 10 lira.
Güzelmiş. Peki. Teşekkür ettim.
Size dayı.
Hoşça kal. Makasın düştü, onu alayım.
Sağ ol, kendine bak.
Aldım.
Makasını unutma.
Doğu Beyazıt sokaklarını şu anda gezerken güzel bir restorana, lokantaya rastladık. Hemen geldik buraya. Efendim buranın döneri meşhurmuş. Hocam bu döneri hangi etle yapıyorsunuz?
Bu döneri dana etiyle sınırsız ve kalça, dana kalçası da var ya, onunla yapıyoruz.
He. Evet. Evet.
Sınırsız ve terbiyesini veriyoruz. Öyle bir günü bekletiyor.
Tabii.
Ondan sonra döner yapılıyor.
Zaten bu şimdi dinlenmiş olarak takıldı.
Evet, doğrudur. Aynen öyle.
Ben şöyle bir tadına bakayım.
Evet.
Harika. Çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Bu baharatı filan iyi ayarlamışsınız.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Vatan Lokantası farkıyla bu döneri yiyoruz. Yemeğe devam. Evet, Doğu Beyazıt'taki büyük pasajı koridoru burası. Bunun gibi 3-4 tane daha koridor var. Ne ararsanız burada var. Yok, bir de yok.
Evet, büyük pasajda bir de böyle güzel bir mekan var. Burada da değerli bir abimiz var. Hocam merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Adınız nedir?
İsmim Erhan.
Erhan Bey, dükkanımızda neler var?
Dükkanımızda bildiğiniz ve gördüğünüz kadarıyla Irak'tan gelen kozmetiklerimiz var.
Yüksek sesle. Hı. Evet.
Dubai'den gelen parfümlerimiz var.
Evet. Irak'tan geliyor değil mi parfüm malzemeleri?
Tabii Irak'tan geliyor.
Evet. Parfüm malzemesi Dubai'den geliyor. Başka?
Evet.
Kulaklık da var galiba.
Tabii Çin'den gelen, Irak'tan gelen kulaklıklarımız var.
Evet.
Bir nevi hem kozmetik hem elektronik üzeri olsun.
Evet.
3-4 çeşit karışık ürünlerimiz geliyor.
Anladım. Peki şeyi soracağım. Mesela diyelim ki farz edelim bir müşteri girdi içeriye. Bir kulaklık sordu.
Evet.
Markayı zikretmeyelim. Reklama girer.
Tabii.
Tahminen kaç paradan başlıyor, kaç liraya kadar var?
Efendim kulaklık 2-3 çeşidi var tabii.
Hı hı.
Buna garanti verdiğimiz var, var vermediğimiz kulaklıklar var.
He.
Garanti verdiğimiz kulaklıklar 400 TL'den başlıyor. Evet.
Oo, evet.
Bunun 3 çeşit kalitesi var zaten.
Tamam.
Evet.
Öbürü garanti veremedikleriniz?
Garanti veremediklerimiz bir alt kalite oluyor. Alt sınıf kalitesi oluyor.
Tamam. Kaç para onlar?
Onlar 200 TL.
200 TL.
Evet.
İyiymiş ama yine de pahalı.
200 TL ve 300 TL.
Evet. Taş yerinde ağır.
Yani o şekilde. Aynen öyle.
Makyaj malzemeleri oldukça uygundur diye düşünüyorum.
Şimdi makyaj malzemelerimiz normalden Dubai ve Irak'tan gelmekte.
Tamam.
Burada yüzlerce çeşit var kozmetik olarak.
Tamam. Evet.
Tabii her kozmetik de bir değil.
Tabii.
Her kozmetik de her yerde alınmaz. Sonuçta tende kullanılan bir ürün.
Tabii.
O yüzden her zaman güvenilir yerde almak gerek.
Tabii.
O yüzden biz de güvenli yerde alıp getiriyoruz. Şu an kısıtlı geldiği için eskisi gibi pek fazla yok.
Kadar. İran kapısı kapalı. Onun da kısıtlı olması biraz faktör.
Tabii faktör ve sektör içerisinde işleri kısıtlamaktadır yani.
Tabii. Peki, teşekkür ediyorum.
Evet. Rica ederiz. Ne demek?
Zaman ayırdınız bize. Sağ olun.
Rica ederiz.
Pasajı dolaşmaya devam ediyoruz. Vallahi o kadar çok esnaf arkadaşım, kardeşim var ki dolaştıkça dolaşısı geliyor. Şimdi bu dükkana girdiğiniz zaman sizi müthiş bir koku karşılıyor. Böyle bir kompeze bir koku. Çilek kokuyor, elma kokuyor, limon kokuyor, başka bir şey kokuyor. Ne olabilir diye düşündük. Tabii ki nargile tütünü. Onların meyvelisi var, karışık meyveli vesaire. Burada nargileler var. Arkadaşıma bir döneyim. Hocam merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş. Adınız nedir?
Ercan.
Ercan Bey. Delikanlının sizin?
Furkan.
Furkan.
Furkan kardeş, memnun oldum. Nargile burada satıyorsunuz.
Evet.
Tütünde. Şimdi ne kadar mesela nargilelerin fiyatı abisi?
Nargile değişiyor abi. Gramaja göre değişiyor, markaya göre değişiyor. 15 liradan başlıyor, 300 liraya kadar var. Nargile tütünü var mı abi?
Şimdi 15 liralığı ben elime alabilir miyim?
Tabii.
Merak ettim. Daha önce ben hayatımda hiç sigara kullanmadım.
Tabii.
Nargile hiç bilmem. Ama bir elime böyle bir alayım.
Bu nargilenin tütünü.
Evet, aroması.
Bu ne mesela bunun içinde ne var?
Bu çift elma, anason var içinde.
Anason.
Evet, çift elma.
Oo, tehlikeli.
Çift elma ağır bir nargile tütünü.
Tehlikeli abi bu. En pahalısı ne kadar demiştiniz?
En pahalısı 300 liradır kilogram fiyatı.
300 lira. Ha, kiloyla satıyorsunuz.
Evet.
Bu paket böyle bir tane alıp kullanıyorlar.
Evet.
Anlaşıldı. Çok teşekkür ederim bize zaman ayırdınız.
Rica ederim. Rica ederim. Hoş geldiniz.
Hoşça kalın abi.
Teşekkür ederim.
Evet. Yani bu pasaja girdim mi çıkamıyorsunuz. Doğu Beyazıt'ın en büyük pasajlarından birisi. Doğru mudur hocam?
Doğrudur.
Adınız ne?
Zirve Parfüm Kenan.
Kenan Bey, memnun oldum.
Ben de memnunum.
Bir hatun ayakkabısı simli ama aslında parfüm. Şuradaki düğmeye bastığınız zaman şuradan parfüm atıyor. Şöyle ben bir bastım. Çok güzel kokuyor. Meyve kokusu bu.
Evet.
Evet. Nedir bunun fiyatı?
Bunun fiyatı 80 TL. Trendyol'u da biz biliyoruz 500 TL'ye satıyorlar. Bunlar şu an Trendyol'un ürünleridir. Hazırlamışız.
O reklam olacak ama yani onlar satıyor ama siz 80 lira veriyorsunuz.
Hı. Aynen. Onlar bizden alıp satıyorlar.
Allah Allah. İlginç ya. Evet, duyun duyun. Burada Doğubeyazıt aldığınız zaman 80 lira ama Trendyol'a girdiği zaman 500 lira.
Bunların 5 rengi var.
Aa, evet.
Siyah var, mavisi var, beyazı var.
Evet. Kırmızı.
Bak şuradan bakabilirsin renklerine.
Evet. Kameramız bir göstersin. Ne derler? 5 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun.
Hı. Kırmızısı.
Ben bunu takdim edeyim size değerli kardeşim. Sağ olun. Bu arada bu mekanda yok, bir de yok. Yani ne ararsanız bulabiliyorsunuz. O kadar çok çeşit var ki. Kenan abi, sosyal medya kullanıyor musunuz?
Evet.
Ne var abi sosyal medya?
Bizde şu an sadece Instagram var.
Nedir Instagram adresiniz?
Zirve Toptan Kozmetik İran.
Bakınız, zirveye giriyorsunuz. Kenan abimin sosyal medyasını inceliyorsunuz. Ne buradan peki kargo yapıyor musun abi?
Tabii kargo yapıyoruz. 81'ine kargo anlaşmamız var.
81 il.
Evet.
Süper. 960 ilçe.
Aynen. Hepsine kargo.
Vallahi ne diyeyim? Sözün bittiği yer. Sizi tebrik ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Allah'a ısmarladık abi.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ ol.
Yolunuz açık olsun. Sağ olun.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Yine bir dükkana geldik. Burada değerli bir abim var yine. Abicim merhaba.
Merhaba hocam.
Adınız nedir?
Şahin.
Efendim?
Şahin.
Şahin abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Maşallah sizin bu dükkanı gördük, daha iyi olduk. Burada yok bir de yok. Yani gerçekten plaklar var, pick-up'lar var, gramofon var. Hani eski radyolar var. Bakın şöyle. Hatırlarsınız benim çocuğumun nostalji radyoları bunlar. Fakat bunu öyle güzel yapmışlar ki şöyle USB'yi takıyorsunuz şu üste, şu kısma. Ondan sonra buradan açıyorsunuz.
Evet. Telif yemeyelim, onun için kıstım sesini. Şunu takdim ediyorum size. Yani flash belleği takıyorsunuz. Radyo görünümünde evde bir köşede çalıyor. Büyükleri kaç para bunların abi?
Hocam büyükleri 280 lira.
Evet.
Değişiyor yani 85 liradan başlıyor, 280 liraya kadar değişiyor fiyatlar.
Değişiyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim efendim.
Bol kazanç.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Allah sizden de razı olsun. Sağ olun.
Sizden teşekkür.
Yine bir mağazadayız. Yine güzel bir dükkandayız. Burada da değerli bir kardeşim var. İshak kardeşim.
Evet.
İshak kardeşim, bu çerezlik.
Evet.
Bu kaç tane küçük, kaç tane büyük?
6 tane büyük var içinde.
6 tane şundan var.
Evet.
Peki.
Hepsi farklı renkli.
Ha, altılı bu.
Evet.
Yedili değil yani.
Yok.
Güzel. Kaç para bu?
Onlar 20 lira.
Oo, güzelmiş. Renkler. Renkleri bir anlat bakayım İshak.
Bunlar turuncu.
Turuncu. Oo.
Karışık renk. Farklı renkler.
Karışık. Karışık renk.
Şunlar mavi.
Peki. Hı hı. Tamam. Teşekkür ediyorum. Başka ne var senin dükkanda?
Bak abi farklı hediyelikler var. Fincanlar var. Üst katımızda tablolar var.
Fincan var. Tablo.
Evet.
Yağlı boyama.
Komple yağlı boya değil, belli bir yerler yağlı boya.
Anladım.
Şöyle ledliler var, bez, kumaş.
Tamam. Başka?
O var şöyle.
Ya buraya, bu pasaja girdiğin zaman şaşırıyorsun neyi alacağını. Çok güzel.
Her şey var. İstediğin ne varsa var.
Evet. Çok güzel bir pasaj. Peki. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Zamanınızı aldık. Sağ olun. Buraya giren bir şey almadan çıkamaz. Hiç kaçarınız yok. Neden? O kadar çok çeşit var ki Çin'i, Dubai'yi, İran'ı, Irak'ı, bütün uzak doğuyu buraya toplamışlar. Ama gerçekten çok kaliteli şeyler var. Yine bir mekana, bir dükkana geldik. Burada bir kardeşim var. Adınız nedir?
Muhammed.
Muhammed kardeş, nasılsın?
İyidir abi, sen nasılsın? İyisin.
Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Muhammed kardeşim, dükkanınızda hoş bulduk. Neler var dükkanınızda?
Abi çantalar var, valiz çeşitleri, sırt çantaları, seyahat çantaları.
Biraz bir dakika baştan alalım, biraz sesli.
Valiz, aynen.
Valizler, sırt çantaları, evrak, seyahat.
Doğrudur. Seyahat çantaları böyle hem sırt hem tekerlekli olanlar var.
Oo, süpermiş o.
İşte markalar var, Samsonite falan. Onun dışında işte tekerleksiz seyahat çantaları var böyle uzun, dikdörtgen şeklinde.
Tamam. Evet.
Onun dışında nasıl söylesem çocuk çantaları var.
Çocuk çanta, evrak çantası var galiba.
Bebek çantaları var, evet.
Evet, evet.
Anne çantaları.
Hemen bakın elime. Kameramız baksın.
Saç kurutmalar.
Şöyle saç kurutma makinesi açtınız. Şurada düğmesi var, kullandınız. Ondan sonra işiniz bitti. Kapattınız, çantanıza koydunuz.
Ben bakıyorum abi.
Böyle güzel bir kurutma makinesi. Bunun fiyatı 50 lira. 50 TL. Buyurun. Yani mükemmel bir şey ya. Doğubeyazıt gezmekle bitmiyor. Evet. Gezmeye devam dedik. Böyle bir ürün var elimde. İlginçtir. Bu fincantakımı Kemik tozuyla yapılmış. Evet, yanlış duymadınız. Kemik tozuyla. Altlık tabağı, yok, alt kısmı, tabak kısmı da mı kemik tozu diye sordum. Evet dediler. Muhammed kardeş, bunun fiyatı nedir?
Tamam abi. Fiyatı 180 TL'dir abi.
180 TL.
Aynen.
Olur ne bunu? Mesela ben geldim, dedim ki abi en son ne olur?
Son 170'e bırakırız abi takımını.
170 liraya gelip bunu alıp gidiyorsun Muhammed'den. Çok da güzel, evinin bir kesik. Bakın ağzı konik. Oldukça hoş. Teşekkür ederim. Şöyle takdim ediyorum.
Rica ederim abi.
Sağ ol. Evet. Buradan çıkıyoruz çünkü biraz daha kalırsak zarara gireceğiz. Benim kızım yanımda. Kızım gördüğünü istiyor. Ben gidiyorum abi, bir daha <laughs> gelmeyeceğim buraya.
Olsun abi, başım üstüne.
Bakınız şöyle bir fincantakımı var. Çok ilgimi çekti. Sizinle paylaşmak istedim. Şunu tut abi.
Tamam.
Bu altlığı tabağı. Şu yanında böyle güzel su vermek için. Tabii bu başka ikramlarda da olabilir mesela.
Evet tabii başka kullanılabilir.
Başka ikram da olur. Şunu da takdim edeyim size.
Tabii tabii.
Şimdi gelelim bombaya. Bomba şu. Şöyle düz koyduğunuz zaman bunu, bakın şöyle düz koyduğunuz zaman burası eğri duruyor. Yan duruyor. Şöyle baş parmağınızla daha rahat kavrayıp tombilik zaten güzel bir şey. Bunun fiyatı ne kadar hocam?
Bu setiyle beraber 275 lira efendim.
Bu şerbetlikle beraber anladım.
Şeyle beraber, evet, kahve yanı bardağıyla beraber 275.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdınız.
Rica ederim.
Adınız nedir?
Estağfurullah. Nusret Hocam.
Nusret Hanım.
Hı.
Çok memnun oldum.
Sağ olun hocam.
Şeyden büyük pasajdan çıktık. Şimdi de geldik Beyazıt pasajına. Yıldırım Beyazıt padişahımız değil mi eskiden?
Büyük Beyazıt Pasajı.
Büyük Beyazıt.
Doğu Beyazıt isminden alınmış yani. Doğu Beyazıt'ın Beyazıt'ı.
Tabii zaten Beyazıt buraya geldiği zaman Beyazıt demiş. Doğuda da olduğu için Doğu Beyazıt olmuş burası.
Evet.
Burası da Beyazıt, Büyük Beyazıt pasajı.
Büyük Beyazıt Pasajı. Hı hı.
Peki. Teşekkür ederim. Hoşça kalınız.
Sağ olun.
Evet. Termoslar var böyle çok şık. Mesela çocuğunuzun sütünü, mamasını bebeğinizin koyabilirsiniz. Su koyabilirsiniz. Soğuk kalır.
17 saat tutuyor hocam.
17 saat.
Evet, kaliteli bir ürün.
Şöyle üstüne bastınız. Ondan sonra döküyoruz değil mi?
Hı hı. Evet, evet, evet.
Döküyoruz.
Hı
Ondan sonra tekrar bastığımız zaman kapanıyor.
hı.
Heh, bak şimdi kapandı. Bunu da kapat. Ha, bunu bardak olarak da kullanabilirsiniz.
Evet, evet.
Buna dökersiniz. Böyle içersiniz. Bittikten sonra bunu böyle kapatırsınız. Çok güzel ya. Bunun fiyatı ne kadar mesela?
100 lira hocam.
100 lira. Gayet de güzel. Evet. Buranın ismi ne abi?
Bendensin hediyelik.
Evet. Geldiğiniz zaman bendensin hediyeliğe gelip abimizi buluyorsunuz. Bu mekanda ne varsa onlardan beğendiklerinizi alıyorsunuz. Şöyle takdim edeyim. Buyurun.
Değerli dostlar, aracımız maalesef yapılmadı. Niye yapılmadı? Yapılamadı. Burada turbodan anlayan kimse yoktur. Yani hani tabir var ya, turbocu yoktur. Dolayısıyla Van'a gitmemiz lazım. Van'da varmış turbocu. Şu anda Doğu Beyazıt'tan ayrılıyoruz. Bakalım yeni rotamızda bizleri neler karşılayacak, neler olacak. Aracımız yürüyor. Biraz sıkıştırmazsak, yüzün üstüne çıkarım yap da belli bir süratle devam edersek sanıyorum bizi Van'a kadar götürecek. Haydi bakalım, yola devam. Van'a şu anda 148 kilometre mesafe kaldı. Tendürek Dağı'na yavaş yavaş sarmaya başladık. Devamlı yokuş çıkıyoruz. İyi gidiyor, şu anda bir sorun yok. Arabayı fazla zorlamıyoruz. Turbo bir şekilde sıkıntı çıkarmadan yola devam ediyoruz. Van kahvaltısı, Van Gölü, Akdamar Kilisesi, bu bir adadır. Adada bulunan kilise. Bir de balığı var. İnci kefali. Sadece bu gölde yetişen bir balık bu. Bununla alakalı festivaller de düzenlenmekte. Van'a gittiğimiz zaman bunları daha ayrıntılı görüşeceğiz. Çekin.